Niğde'de yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı coşkuyla kutlandı. Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen programda saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından günün anlam ve önemini belirten konuşmayı Milli Eğitim Müdürü Halil İbrahim Yaşar yaparak herkesin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutladı.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklarımıza armağan ettiği Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüz ikinci yılı kutlama programına hepiniz hoş geldiniz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dünyada çocuklara armağan edilen ilk ve tek bayramdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni Ankara'da açarak tescil etmiştir. Cumhuriyetin kurulması ne kadar önemliyse onun geliştirilmesi, korunması ve sürekliliği de en az o kadar önemlidir. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere İstiklal Savaşımızın bütün kahramanlarını ve bu cennet vatan için canlarını feda eden tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor, hepinizin bayramını kutluyor, saygılar sunuyorum.
Yürüyelim arkadaşlar. Aydınlık için, geleceğimiz için hep beraber başaracağız.
Benim tüm cevherim nabzımdaki kandadır. Tarihten eski yaşım, harpte eğilmez başım. Toplancar yoldaşımdır, silahlı arkadaşım.